Çoğu kişi tükenmişliği sadece iş hayatıyla ilişkilendiriyor. Sanki sadece beyaz yakalıların bir sorunuymuş gibi algılanıyor. Halbuki durum bundan çok daha geniştir. Romantik ilişkilerde yaşanan uzun süreli çatışmalar da buna dahildir. Ebeveynlikte bitmek bilmeyen mücadeleler de keza. Eğitim hayatında karşılaşılan yüksek beklentiler, bir yakına sürekli bakım verme zorunluluğu, bunların hepsi aynı mekanizmayla insanın ruhunu ve bedenini yorabilir. Tükenmişliği aracınızın gösterge panelindeki yakıt uyarısına benzetebilirsiniz. Depo bitmeye yaklaştığında biraz daha gider diye kendinizi kandırabilmek mümkün. Hatta daha da hızlanırsanız kısa vadede yol alabilirsiniz ama uzun vadede arabanın motorunu bozarsınız. Tıpkı bunu ciddiye almadığınızda bedeniniz ve ruhunuzun vereceği tepkiler gibidir. Yolda kalmak, yani artık işlevini sürdürememek kaçınılmaz hale gelir. Ve aslında en sık gördüğüm şeylerden biri şu. İnsanlar tükenmişliği ciddiye almayı, kendine iyi bakmayı veya profesyonel yardım almayı sürekli erteler. Biraz daha idare edeyim, şu dönem geçsin, sonra toparlarım gibi. Oysa erken müdahale ile çözülebilecek sorunlar zamanla çok daha karmaşık hale gelir. Bazen derin, bazen de depresyon ve anksiyete gibi ek tablolara dönüşür. Unutmayın, tükenmişlik bir zayıflık göstergesi değil. Sizin kapasitenizin bittiğini değil, sistemin size yüklediği ağırlığın kaynaklarınızı aştığı bir nokta. Bu yüzden kendinizi suçlamayın. Durun, bakın, neyi değiştirebileceğinizi belirleyin, gerekirse de yardım alın. Bazen en güçlü insanlar en önce tükenenlerdir. Çünkü uzun süre her şeyi sırtlamak zorunda hissederler.